Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Günaydın hocam. Biz de sizin yanınıza uğrayacaktık sınıflarımızı öğrenmek için.
Aysel'cim sen 10A'dasın, Ferit'cim sen de 10B'de. Sormak istediğiniz bir şey olursa ne zaman isterseniz yanıma gelebilirsiniz.
Sağ olun hocam.
Teşekkürler hocam.
İyi dersler.
Ayrı sınıflara düşmüşüz ya.
Olsun.
Baby Su, sen bizim sınıftasın.
Gizem'le Yankı da orada. Sen benimlesin Ferid'im.
Duydun mu? Yeni çocuk bizim sınıfa geliyormuş.
O zaman klasikleşmiş bir hoş geldin partisi düzenlemek lazım arkadaş. Öyle kuru kuru olmaz.
Diyorsun.
Aynen öyle.
Günaydın baby'sler.
Günaydın.
Günaydın.
Ay yok artık. Bir de aynı sınıfa düşmüşüz. Evren bana karşı yemin ederim bunun başka bir açıklaması olamaz.
Nereye geçeyim ben? Neresi boş?
Burası boş.
Oğlum ben varım ya.
Ozan sen dün arkada oturacağım dedin ya, demedin mi öyle? Dedin.
Yo, öyle bir şey demedim.
Ben başka bir yere geçeyim.
Dur dur Aysel dur. Arkadaş çok fazla bilgisayara bakmaktan arada gidiyor kafası. Bazen böyle format atmak gerek. Ozan arkaya geç.
Ya olur mu öyle şey lütfen? Ben bulurum başka yer, sorun yok.
Aysel, burası boş. Bir dakika yalnız, orası benim yerimde.
Artık değil. Benim senin gibi ispiyoncularla işim olmaz.
Ne oldu ya? Aysel aşkın mı kabardı birden? Bas bas bağırıyordun sizi istemiyorum diye.
Ay kuşum sen hala orada mısın? E tabii senin tarzın böyle. Olayları algılamakta biraz güçlük çekiyorsun. Biz Aysel'le aramızdaki bütün sıkıntıları çözdük. Değil mi Aysel?
Yani benim bir problemim yoktu zaten de. Ya bence siz düzeninizi bozmayın. Ben boş bir yere geçerim.
Bence de düzeninizi bozmayın zaten. Ozan da tam kalkıyordu. Kalktı hatta, değil mi? Hadi.
Aa, itiraz kabul etmiyorum. Benimle oturuyorsun. Hadi.
Yalnız burası bu senin.
Bana be.
Ne yapayım, oturayım mı yoksa kıza biraz daha ısrar edecek misin?
Otur. Otur Ozan otur.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.